Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı orkide videosuyla yapmış olduk. Orkidelerim çok canlı, sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyorlar. Dün bir saatlik bu güzelliğimizin yer değişkenliğini yaptım. Bir saat içinde bile orkidem strese girdi. Bir tane tomurcuğunu sarartmaya başladı. Orkidelerimiz tomurcuk toplamaya başladığı zaman, çiçek açmaya başladığı zaman yer değişkenliği yapmıyoruz arkadaşlar. Yaptığımızda orkidelerimiz yarım saat içinde bile tomurcuklarını sarartıp, kurutup dökmeye başlıyorlar. Çiçek açmadan orkidelerimizin tomurcukları dökülüyor arkadaşlar. Yapraklarına bakarsak sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Koyu yeşil, diri, parlak. Kökleri de sağlıklı. Bakın sert olduğunu da görüyorsunuz. Yıkadım arkadaşlar. Güzelce duşunu aldırdım. Bazı orkidelerim çiçekleri solmuştu. Budamadım. Bakın yine uç kısımlarından canlandı. Tomurcuklamaya başladı. Bu tomurcuklarını açıp solduktan sonra budamasını yapacağım. Köklere çalışsın. Yeni taze yapraklara çalışsın orkidelerimiz. Orkidelerimizin on gün aralığıyla duşunu aldıracağız. Yapraklarını güzelce yıkayacağız. Hava köklerini güzelce yıkayacağız. Yıkadıktan sonra bakın göbek kısmına toplanan su kalıntıları var. Yaprak dibinden görüyorsunuz şu an. O su kalıntılarını kış aylarında kağıt peçeteyle kurulamanız gerekiyor arkadaşlar. O su kalıntıları orada durarsa bitkinizin gövdesi mantar hastalığına bulaşmış olacak. Bakın görüyorsunuz suyu bayağı çekti. Yaz aylarında, ilkbaharda, sonbaharda havalar sıcak olduğu için havalandırmamız gerekiyor. Duşunu aldırdıktan sonra, köklerini suladıktan sonra havalandıracağız ve havalandırdığımız zaman da o su kalıntıları hepsi aradan kalkmış oluyor. Evet, şimdi gelelim kürümüze. Çok kolay, çok basit pirinç kürünü hazırlayacağız orkidelerimize. Yıkadık, köklerini yıkadık, yaprakları temizlendi. Şimdi kürünü yapıp vereceğiz arkadaşlar nemli bir toprağına. Bir çorba kaşığı pirinç aldım. Aşağı yukarı dört yüz miligramlık su döktüm kasemizin içerisine. Güzelce bu pirinci şimdi karıştıracağız. İçerisinde yola nişastası, hepsi suya karışmasını sağlayacağız. Ölçülerimize dikkat ediyoruz. Fazla koymayacağız. Pirinç suyunu fazla dökmeyeceğiz. Hepsinin ölçüyle yapılması gerekiyor. Pilav yaparken suyunu dökmüyoruz. Çiçeklerimiz için kullanıyoruz arkadaşlar. Nişastası çok oluyor. O yıkadığımız pirincin suyunu seyreltmeden bitkilerimizin köklerine verdiğimizde bitkilerimizin kökleri zarar görmüş oluyor.
Seyrelteceğiz. Daha sonra çiçeklerimizin köklerine vereceğiz. Bir ölçü sundum şimdi sizlere. dört yüz miligramlık suyun içerisine bir çorba kaşığı döktüm pirinci. bir litrelik suyun içerisine üç çorba kaşığı pirinç döküp on on beş dakika bekletip çiçeklerimi veriyorum. Veya çok karıştırıp hemen veriyorum arkadaşlar. Her saksıya da görüyorsunuz hava köklerinin üzerinden döküyorum. üç dört çorba kaşığı döküyorum. Veya fısfıs şişemizin içerisine doldurup hem yapraklarına fısfıs yapabiliyoruz, hem hava köklerinin üzerinden fısfıs yapabiliyoruz. Bu şekilde yaptığımızda çiçeklerimizin kökleri hızlı bir şekilde canlanmaya başlıyor. Fazla dökmüyoruz. Ölçülerimize dikkat ediyoruz. Ölçüye dikkat etmediğimizde bitkilerimizin köklerinde hastalıklar meydana gelmiş oluyor. Çürümeler meydana gelmiş oluyor. Daha sonra kürlerimizden görüyoruz. Kürlerimizin ilk önce ölçüsüne dikkat edeceğiz ki bitkilerimizin kökleri de zarar görmesin. Evet, bu şekilde hepsini sulayacağız. Kaşık yardımıyla sulayacağız. Bu güzelliğimizin bu sararan tomurcuğuna çok üzüldüm. Bir saat içinde bile hemen stres geçirdiğini belli etti bize. Ya, pardon, tomurcuğunu sarartmaya başladı. Evet, bunun da bu taraflarından dökelim. Her bitkinin saksı ölçüsüne bakarak döküyorum arkadaşlar. Nemli bir toprak olduğu için kaşık ölçüsüyle döküyorum. Sadece hava köklerinin üzerinden. Orkidelerinizin bol bol çiçek açması için arkadaşlar ilkbaharda ve sonbaharda hava değişkenliği yapmanız gerekiyor. Birçok hanımlardan yorumlar alıyorum. Orkidem çiçek açmadı. Orkidelerimizin bu şekilde sağlıklı köklerinin olması şart ilk önce. İkinci olarak da orkidelerinizin sağlıklı kökleri varsa da, yaprakları sağlıklıdırsa, çiçek açmıyorsa da orkideniz yer değişkenliği yapılması gerekiyor. Biraz yaprakları üşümesi gerekiyor. Serin bir ortamda tutmanız gerekiyor. Orkidelerinizin soğuktan dolayı stres geçirip hemen tomurcuk çıkarabiliyor. Ben sonbaharda penceremi açık tutuyorum. Ee, sıcaklık on beş derecenin altına düşmediği sürece açık havada tutuyorum iki üç gece. Daha sonra yerine alıyorum arkadaşlar ve bir hafta içerisinde tomurcuklarını gösteriyor. Tomurcuk atmaya başlıyorlar. Bu şekilde bakımların sayesinde orkidelerimiz çok hızlı bir şekilde sağlıklı olarak, güzel olarak çiçek sapı verebiliyor. Sadece yer değişkenliği, açmayan orkidelerinizin yer değişkenliği yapılması gerekiyor.
Bu şekilde güzel bakımlarını yapıyoruz. Göbek kısmına toplanan su kalıntılarını kurulayacağız arkadaşlar. Üzerinde tutmayacağız. Kurulamasak mantar hastalığına yoluxmuş olacak. Bu güzelliğimizin üç tane çiçeği var. Keseceğim. Çiçeklerini soldurmaya başladığında köklerine çalışsın, yapraklarına çalışsın. Yaz aylarında orkidelerimizin çiçek açtırmıyoruz arkadaşlar. Sağlıklı olarak güzel çiçekleri varsa da, aktif kökleri varsa da açmasına izin veriyoruz. Tek açan orkideleriniz varsa da, yaprakları zayıftısa da, kökleri aktif değilse de, orkidelerinizin bu şekilde çiçek sapı varsa da, üzerinde tomurcuğu bile varsa da kesmeniz gerekiyor. Yapraklara ve köklere çalışması için, köklerini aktifleştirmesi için, yapraklarının koyulaşması için, güçlü ve sert olması için çiçek saplarını da bazen kesmemiz gerekiyor. Dinlenmesi gerekiyor orkidelerimizin kökleri, yaprakları dinlenmesi gerekiyor. Sonbaharda çiçek açtığı zaman daha sağlıklı, daha bol bol, daha bol bol tomurcuk toplayan orkidemiz olması için bu şekilde bakımları yapmamız şart arkadaşlar. Demin söylediğim gibi on on beş gün aralığıyla orkidelerinizin kökleri iyice grileştikten sonra güzelce ılık duş alması gerekiyor. Duşunu aldıracaksınız, yapraklarını yıkayıp temizleyeceksiniz. Daha sonra kürlerini verip yerine alabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.